Cajun Corner katkılarıyla Soruyorum başlıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür iyiyim.
Hocam hemen sıcağı sıcağına geçen haftasında konuşmuştuk. Bu yabancı iki Macaristanlı Macar vatandaşının içeri alınması Rum tarafından, bu mülkiyet konusundan bahsediyorum. Şimdi de hocam Türkleri kapsayacak bir duruma geldi Rum tarafından. Bu konuda bu mülkiyet konusu nereye gidiyor ve siz neler düşünüyorsunuz?
Şimdi geçen defa da zannederim konuşmuştuk. Hristodulidis bir saldırıdadır Kıbrıs Türk'üne karşı. Topyekun bir saldırıdadır. Yani her alanda, gerek ekonomik alanda, gerekse sosyal alanda bir saldırıya geçmişti Kıbrıs Türk'üne karşı. Askeri saldırı için de bana göre hazırlık yapıyor. Askeri hazırlık nereden belli? Amerikalılara üs veriyor. Avrupa Birliği ile çeşitli görüşmeler yapıyor. İsrail'le çeşitli görüşmeler yapıyor. Ciddi bir silah alımı işine girdi. Belli ki beklentisi bir anlaşma değil. Türkiye ile Kıbrıs Türk'ünün bir zafiyete düşmesi noktasını bekleyecek. O anda da saldırıp bir oldu bitti yaratmayı, bu oldu bitti yaratmanın hemen ardından da dünyanın desteğiyle bu oldu bittiyi perçinlemeyi.
Size böyle bir cesaret var mı yani Rum tarafı?
Olabilir, olabilir. Niçin olmasın? Yani şimdi geriye baktığında sevgili Ahmet, bu insanlar on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni ilan etti. Etmediler mi?
Ettiler.
E, tamam, aynı kafa, aynı zihniyette bir değişiklik var mı? yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte Kıbrıs Türk'üne saldırdılar. Türkiye'nin garantörlüğü orada değil miydi? İngiltere'nin garantörlüğü orada değil miydi? Yunanistan'ın garantörlüğü orada değil miydi? Saldırdılar. Böyle, böyle bir şey var yani, böyle bir ne diyeyim e, akıl dışı tutumları zaman zaman görüldü. Gene görülebilir. Bu mülkiyet konusuna gelince, evet, bu Macarlardan sonra Kıbrıs Türk'ün de kapsayıcı şekilde bir çalışma yaptıkları ve bir sürü Kıbrıs Türk müteahhidine, hatta müteahhitlerin yanı sıra onlardan iş alan taşeronlara e, tutuklama kararları çıkartma yolunda adımlar attıkları Rum basınında yayınlanıyor, çıkıyor. Bizim basınımız da bunu alıp bize olduğu gibi yansıtıyor. Bizdeki endişe, korku giderek artıyor ve ne yazık ki devletten, Türkiye'den şu ana kadar herhangi bir tepki yok. Biz Milli Mücadele Vakfı yöneticisiyim de ben biliyorsun, vekil, başkan vekiliyim.
Evet.
Biz bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Meclis Başkanı'na ilettik ve Cumhurbaşkanı'na şunu söyledik. Yani siz Sayın Cumhurbaşkanı Hristodulidis'e bir jestte bulundunuz. Dediniz ki gayri resmi görüşmeler yapılmasa dahi ortak zemin olmaması nedeniyle gelsen ne işbirliği yapalım. Hangi konularda? Kapılar konusunda. Kapılar konusunda bir ilerleme yok. Rum Birliği'ne okuyor. Gene transit geçiş yapılacak yerlerde kapı istiyor. Yani Erenköy'de ve bu tarafta Kiracıköy'de kapı istiyor. O bir taraftan siz teklif sundunuz. Gençler, gençlik komiteleri buluşsun diye.
O ne yapıyor? Gençlik komitelerinin buluşması öncesinde yetmişinci yılını kutluyor E O K'nın. Rum gençleri geliyor sınırına, bizim gençlerimize taş atıyor, küfrediyor ve E O K ruhu ölmedi, E O K ruhu bizim pusulamızdır diye onlara Eğitim Bakanları açıklama yapıyor.
Sloganlar atıyorlar.
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı sen bunlara tepki için gitme, en azından görüşmeye gitmeyeceğini duyur dedik ve ekledik buna ek olarak da Maraş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağı değil mi? Belli oldu ki Rum bize bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye götürmeyelim diye fiilen bir şeyler yapıyor. İşte Türk devletlerine Avrupa Birliği'ni kullanarak bizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasını engellemesi için baskı yaptırdı. Tamam, o sana tokat atıyor, tekme atıyor, tükürüyor. Tamam mı, sen durup bekleyecek misin? Bir şey yapın. Bizim de dediğimiz şudur: açın şu Maraş'ı. Madem ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisindedir. Basın şu Rum'un nasırına. Yetmezse ayağına basın. Yetmezse kıçına tepmeyi vurun. Aklı başına gelsin. Bunu arkadaşlar her şey diplomasiyle çözülecek diye bir şey yoktur dünyada. Bakın bir sürü mesele. Biz savaş istemiyoruz. Ama Ukrayna-Rusya savaşı hala devam ediyor. Dünyanın en aklı başında gelen, en uygar ülkeleri bu işin içerisinde. Avrupa Birliği diyor mu Ukrayna'ya durdur savaşı?
Aksine İngiltere mesela
Tam aksine silah üstüne silah veriyorlar savaşı sürdürsün diye. Avrupa Birliği diyor mu İsrail'e durdur savaşı? Orada ne oldu Filistin'in toprakları? Ne oldu Filistin'in yerleşim yerleri?
yerle yeksan oldu.
Bunları duyan, bunları gören, bunları bilen yok. Bizim içimizde de bazı gafiller maalesef uluslararası hukuk. Ne uluslararası hukuku ya?
Pakistan, Hindistan hocam.
Ya bırak sen, yani Pakistan Hindistan konusunda da gene bölge yönet politikasının etkisidir. Ama uluslararası hukuk diye bir şey yoktur. bin dokuz yüz kırk beş sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşturulan o Birleşmiş Milletler düzeni denilen düzen çökmüştür. Birleşmiş Milletler etkisini, yetkisini kaybetmiştir. Şimdi o etkisini, yetkisini kaybetmiş Birleşmiş Milletler Kıbrıs konusu gündeme gelince hop etkili yetkili kılınmaya çalışılıyor. Kim tarafından? Bizimkiler tarafından. Ya bu Birleşmiş Milletler bırakın artık bir tarafa. Biz Rum'la ya konuşarak ya kavga ederek bir şekilde bağlayacağız bu işi.
Bu arada hocam Arnavutluk'ta da bir toplantı oldu. Bütün Avrupa e, siyasi liderleri oradaydı. Hatta açılışı bilmiyorum izlediniz mi? Bütün liderlerin böyle e, yapay zekayla küçüklük hallerini gösterdi.
Evet.
Böyle bayağı bir eğlenceli bir açılış yaptı Arnavutluk tarafı da. E, orada Türkiye Cumhurbaşkanı ile e, Rum Başbakanı bir araya geldi. Böyle ayaküstü bir konuştular. İşte bazı şeylerin Kıbrıs'tan geçeceğini, hani ne bileyim Avrupa Birliği'nin kapısı Kıbrıs'tan geçer tarzında konular da oldu Rum tarafında. Siz ne diyorsunuz hocam bu konu hakkında, neler söyleyeceksiniz?
Rum Başbakanı değil, Rum Devlet Başkanı.
Devlet Başkanı pardon.
Evet, onlarda biliyorsun başkanlık sistemi var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Christodoulidis bunu adet edindi. Nerede bir Türkiye Cumhuriyeti yetkilisi görse, özellikle Tayyip Bey'i ve Hakan Fidan'ı görse, böyle çocuk gibi, şey gibi aradan sızarak, böyle kedi gibi aradan sızarak bir şekilde yaklaşır. Bu defa da tam belli oldu. Ermenistan Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Tayyip Bey konuşuyorlar. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na Aliyev'e bir şeyler söylüyor şey. Tayyip Bey.
Bakımız Hocam şöyle bir kulis var hocam. Orada şunu demiş diye bir laf var. Azerbaycan Cumhurbaşkanı diyor ki Tayyip Erdoğan'a, tabii bu oradaki şey.
Hı.
Var mı bir sıkıntı? Bir şeyiniz var mı? Bir sorun var mı? Hı, falan böyle bir <laughs> Ermeni Cumhurbaşkanı'na karşı böyle bir şey.
Ya Paşinyan da orada.
Aynen ama hani bir durum da orada.
Ama bu arada şey Rum Devlet Başkanı geliyor. Bir el sıkışma oluyor orada. Acele bunu Hristodulidis şuna getirmeye çalışıyor. Türkiye bizimle diyalog kursun. Rum tarafıyla diyalog kursun. Bizimle diyalog kurarsan biz de seni Avrupa Birliği'ne yaklaştırırız. Avrupa Birliği'ne sen yaklaşınca sorunlarını sen de çözersin. Biz de çözeriz. Bu iş hallolunur gider. Tabii ben şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhurbaşkanlarının, Türkiye Dışişleri Bakanlarının bu kadar bile yanaştırmamaları lazım bu Hristodulidis yanlarına.
Evet, şimdi
Çünkü bunlar istismar ederler. Ya da yanaşsa bile bir, iki, üç bir yerde demeleri lazım. Ya kardeşim senin muhatabın Ersin Tatar'dır. Şimdi nezaketen yapıyor bunu Tayyip Bey ama nezaketen de olmaz. Uluslararası ilişkilerde her yaptığın iş Ahmet devletini bağlar. Hele böyle bu sorumluluk ve her yaptığın iş ölçülü, biçili, tartılı olması lazımdır.
tabii.
Burada demesi lazımdır Türkiye yetkilileri Hristodulidis'e. Senin amacın belli oldu. Sen bizi kullanarak sanki Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ta tek yetkili sensin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yoktur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı yoktur. O muameleyi yapmaya çalışıyorsun. Hayır. Senin muhatabın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'dır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'dir. Ben senin nezaketen elini sıkabilirim ama seni resmen tanımadım, tanımıyorum. Nitekim bunu Tayyip Bey zaten üç Mayıs'ta buraya geldiğinde adaya orada da resmen ortaya koymuştur. Nerede koymuştur? Limanların açılması yalanına uydurdu onlar. Gene böyle bir sohbette işte Türkiye bir limanına karşılık bir şey isteyecektir şeyden. Türkiye'nin bir limanı açılacaktır. Kıbrıs Rumlarına karşılığında bir şey isteyecektir falan gibi bir şey söyledi. Ne dedi Tayyip Bey? Bizim dedi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınınca, Kıbrıs meselesi çözülünceye dek Kıbrıs Rumlarının muhatap almamız söz konusu değildir. Olay da budur. Dolayısıyla bu Hristodulidis'in böyle güya açık göz davranacak da Türkiye'yi belli bir oyuna getirecek hadsizliğini göstermesi yanlıştır. Ama Türkiye'de bu hadsizlik karşısında artık gereğini yapmalıdır.
Peki hocam bir de şunu söyleyeyim size. Bu Avrupa Birliği demişken de Avrupa Birliği Kıbrıs'a bir temsilci atıyor. Bu bize yarar mı sağlar yoksa işleri iyice uzatır mı?
Ya sen Avrupa Birliği'nin hiç bizim yararımıza bir şey yapabileceğini düşünüyor musun?
E hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Yani sorayım dedim ne
Avrupa Birliği Türkiye'nin karşıtıdır. Avrupa Birliği Türkiye'yi bir ucuz iş gücü yeri olarak göstermek, görmektedir. Avrupa Birliği Türkiye'yi bir tampon bölge olarak görmektedir. Orta Doğu ile arasında Avrupa Birliği Türkiye'ye işte bu kaçakların, mültecilerin gelmemesi için belli bir miktarda para veren, onları onları Türkiye'de tutan bir yer olarak görmektedir.
olarak.
Avrupa Birliği Türkiye'yi alamaz. Türkiye seksen beş milyon nüfusu vardır. Yakında bu yüz milyon olacaktır. on on beş sene içerisinde Avrupa Birliği'nin en iyi, en büyük ülkesi haline gelir. Türkiye, Avrupa Parlamentosu nüfuslarına göre Parlamenter gönderirsin. Tıpkı burada nasıl ki Girne'nin nüfusu daha azdır, Lefkoşa daha fazla milletvekili çıkartır. Orada da öyle olacaktır. Hiç Avrupa Birliği'nin en büyük devleti haline, Avrupa Parlamentosu'nun en fazla üyesi olan ülke haline getirilen mi Türkiye? Akıl var, mantık var. Avrupalı Bu Avrupalılar Birliği'dir.
Kendi ayaklarını sıkar.
Avrupa Birliği'nin değerleri de bellidir. Hristiyanlıktır. Bunu anlayalım lütfen. Temel değerlerden bir tanesi de Hristiyanlıktır. Reformlardır, Rönesanslardır, Rönesanstır. Adamların medeniyetini oraya kadar götürüyorlar. Seni alırlar mı içine? Ama bize bazı haklı haberler. Hala bence Türkiye bilir. Ha, bilmeyen Türkiye varsa herhalde öğrenmiştir. Ya bin dokuz yüz altmış dört yılından beridir Türkiye giremiyor ya. Nasıl işte? Sen ne zaman gireceksin ya?
Ancak iki bin altmış dörtte de
Ya şimdi işte gördük Tayyip Bey'in bu toplantıda söylediğini. Nedir söyledi? Vize kolaylığı. Bize indirdi.
oraya yani
Gümrük birliğini yenileyin dedi.
evet.
Zaten çok çok verebilecekleri Türkiye'ye budur. Vize kolaylığı. Giriş çıkışlarda işte vize kolaylığı. Çünkü birisi işte Avrupa'ya gidecek olsa altı ay, bir sene, bir buçuk sene vize bekleyenler var.
Dün hocam açıklandı. Schengen vizeleri var ya hocam. Başvurularından Türkiye seksen dört milyon euro zarar etmiş. Red yemişiz.
Gördün mü?
Yani redlerin toplam bedeli hocam
seksen dört milyon euro. Bu şekilde insanlar veriyor parasını ve alamıyor gerisi.
alamıyor. seksen dört milyon euro havaya uçmuş.
Yani şimdi bak başka bir haber söyleyeyim sana, ona da çok üzüldüm. Yunan adalarına girişi geçen sene kapıda vize olayını çıkarttılar. Birinin altmış beş euroydu.
Hı hı, evet.
Şimdi galiba onu altmış euroydu. doksan euroya mı ne çıkarttılar? Gene millet kuyruğa dizilecek, gitsin Yunan tarafına. Yunan adalarına. Ya bunlar size silah olarak dönecek. Hangi akıldan, hangi mantıktan bunu yapıyorlar? Ben anlamadım gitti. Ben Türkiye'nin genel Kıbrıs stratejisinin değişmeyeceğine inanıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nden Türkiye'nin vazgeçmeyeceğine inanıyorum. Çünkü gerçekten Kıbrıs Türk'ünün hakları ile Türkiye'nin hakları örtüşüyor ve bu hakların örtüştüğü noktada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin yaşamasıdır, ileriye gitmesidir. Aksi takdirde Kıbrıs Türk'ünün de hakları yok olacaktır. Türkiye'nin de buradaki hakları yok olacaktır. Aksi bir anlaşma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenliğini, devlet olma olgusunu ortadan kaldıracak bir anlaşma, buza yazı yazmak olacaktır. Avrupa Birliği içerisinde Türkiye'nin ağzına burada yanacaklardır. Türkiye'yi buradan temizleyeceklerdir. Kıbrıs Türk'ünü de temizleyeceklerdir. Bunu göremiyorlar ama.
Şeyleri bu, hedefleri.
Hedefleri bu.
Hedefleri bu.
Ha, Türkiye sen buna tepki alacaksın, almak zorundasın. Yoksa senin güney denizlerine, güneyindeki denizlere, Doğu Akdeniz'e çıkamayacaksın. Sen orada hava havada hiçbir etkinliğin olmayacak. Nasıl ki Ege'de kapandın kaldın şimdi, tamam mı? Doğu Akdeniz de senin için bitecek. Halbuki senin için şu anda Doğu Akdeniz dünyaya açılmak için en güzel, en uygun, en elverişli kapı, en güvenli kapı. Sen bunu bile bile götürüp de Avrupa Birliği'ne mi, Rum'a mı teslim edeceksin? Bazı kişiler diyorlar ki ama güneyimizde şimdi Rum'u şey yaptık, komşu yaptık. Avrupa Birliği'ni komşu yaptık. Tamam da inisiyatif bendedir burada. Üstünlük bendedir. Yaramazlık yaptığında ağzına yanarım. Anlar mısın sen? İnisiyatif bendedir burada. Hiçbir yerde kılını kıpırdatamaz. Kıpırdattığında başına topuzu yer. E ben inisiyatif bende olan bir yerde, güç bende olan bir yerde, istediğim anda kontrol edeceğim bir yerde bu noktadan geri adım atacağım ve Aferin bana diyecekler ki sen iş yaptın. Böyle iş olmaz.
Biraz da hocam iç meselelere gelelim. Aslında meseleden ziyade konularımıza gelelim.
Gelelim.
Ünal Bey, Başbakanımız Ünal Bey üçüncü yılını doldurdu ve bir basın toplantısı yaptı. Siz bu geçtiğimiz bu üç yılı nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha verimli olur muydu yoksa yapılabilecek her şey yapıldı mı sizce?
Yani şimdi iyinin de iyisi var. Daha iyinin de iyisi var. Muhakkak tabii ki böyle bir ülkede icraat yapanlar için daha iyisini yapabilirlerdi demek doğru olur. Bence de daha iyisini yapabilirlerdi ama Ünal Bey olağanüstü koşullarda geldi. E biliyorsunuz işte Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Faiz Sucuoğlu hükümeti bozdu.
Kriz oldu.
Evet, işte hükümeti kurmadı. Ondan sonra parti başka birini görevlendirecekti başbakan olarak ve Ünal Bey'e o görev verildi. Arkasından da Ünal Bey parti başkanlığını da devraldı. Valla ben hükümetin özellikle yol, hastane, ücretler konusunda, özellikle enflasyon karşısında çalışanları ezdirmemek, mağdur etmemek konularında altyapı, işte senelerdir bitmeyen havalanının açılması, senelerdir yapılacağı söylenen Kuzey Çevre Yolu üzerindeki Yonca Kavşağı'nın yapılması, aylardır senelerdir bitmeyen Lapta'ya taraf, Alsancak'a taraf o yolun yapılması, diğer tarafa Çatalköy yolun başlanacak olması, Dipkarpaz'a doğru yolların götürülecek olması, sağlık ocaklarının yeni yeni sağlık ocaklarının yapılması. Özellikle şimdi Türkiye ile imzalanan anlaşma sonucu altı yüz kırk yataklı bir Lefkoşa büyük bir devlet hastanesi yapılacak olması. Yine geçen yıl Sayın Başbakan açıkladığı gibi elektrik Türkiye'den enterkonnektör sistemle elektrik getirilmesi noktasında bir fizibilite çalışması yapılması ve buna onay vermeleri kendilerinin. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü Başbakanın da orada belirttiği gibi eğer bu Türkiye'den enterkonnektör sistemle enerji gelmesi, elektrik gelmesi gerçekleşirse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biliyorsun bir solar enerji üretme bakımından da patlama yaşayacaktır. Çünkü şimdi eğer arkanızda kurulu bir santral gücü yoksa sağlam solar enerji üretemezsiniz. E bizim üçte bir kadarı filandır. E bizim dört yüz dört yüz ellidir işte şey toplam üretme kapasitemiz. Ancak ve ancak bunun üçte biri kadar yüz yüz elli megawatt buna yükleyebiliyoruz solar enerji olarak. Ama sen eğer koskoca Türkiye'yi katrilyonlarca belki de büyüklüğünde bir enerji üreten bir santralı enterkonekte sistemde yanına aldığında buna saplayacağın senin solar enerji çocuk oyuncağı olur. Dolayısıyla bunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin belki de bütün evlerini teorik olarak, bütün iş yerlerini bir solar enerjiye çevirme, hatta ihtiyaç fazlasını da üstünde üretip de Türkiye'ye satma noktasına gelebiliriz. Yepyeni ufuklar açılır o zaman Kıbrıs Türk'ün önünde. Dolayısıyla ben hükümeti genelde başarılı buluyorum. Başarılı olamadığı.
Ortalamanın da üstünde bir zaman hükümette kalır. Yani normalde baktığımız hocam iki yılda bir hükümet düşer, yeni seçim gelir.
Evet, yani
Bu sefer ısrarlı bir şekilde üç.
e şu anda bile Ünal Bey Ulusal Birlik Partisi içerisinde efsanevi genel başkan, on dokuz yıl kusur başbakanlık yapmış olan Derviş Bey, beş yılda Cumhurbaşkanlığı yaptı. Derviş Bey'den sonra en uzun süre başbakanlık yapan Ulusal Birlik Partili haline gelmiştir. Bu üç seneyi yapmakla bana göre sıkıntı yaşadığı nokta fiyat kontrolüdür, fiyat denetimidir. Bir şey, bir de vergi toplama konusu. Bence bu hükümeti iki tane zayıf kaldığı nokta vardır. Bir, vergi, daha fazla vergi toplayabilmesi lazımdır. Özellikle kumarhanelerde daha fazla vergi alması lazımdır. Açık net söylüyorum. İkincisi, üniversitelerden de artık, turistik tesislerden de artık o belli yerleşmiş, belli bir noktaya gelmiş üniversitelerden ve işte turistik tesislerden de artık vergi alabilmesi lazım. Bir de fiyat denetimi. Bu fiyat anarşisini, fiyat terörünü kırması lazımdır. Daha fazla denetim yapılır. Daha fazla al, alış fiyatı, mal alış fiyatı, alış fiyatı, arada belli bir kar marjı, onun üzerinde de satış fiyatı. Ama bu aradaki kar marjı bizde kaza dönüştü. Bunu önleyici tedbir alamaması henüz hükümetin bence en büyük sıkıntı.
Son olarak da hocam sosyal medyada çok gezdiği için soruyorum size. Şimdi bir eski meclisin fotoğrafı bir de yeni meclisin fotoğrafı paylaşılıyor ve şu söyleniyor. Eski meclisimizde arkada Atatürk'ün sözü ve Atatürk'ün büstü varken yeni mecliste ne Atatürk'ün bir şeyi var, görseli var, ne yazısı var. Hiçbir şeyi yok deyip bu şekilde paylaşımlar oluyor. Ben herhangi bir meclis oturumunu izlemedim uzun böyle sürelerde. Arkada sadece dev bir ekran olduğunu, ekranda da iki bayrağın, Türk bayrağını, Türkiye bayrağı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını gördüm.
Yalan, yalan, yalan. Ben ben yok, ben söylüyorum.
Bu konuda yani gerçekten böyle yani mecliste.
Her tarafında bir kere binaya girdiğiniz zaman her tarafında Atatürk'ün fotoğrafları var. İkincisi, yayını izlediğiniz zaman ki Meclis T V'de yayın yapan arkaya koskoca ekrana şey düşürüyorlar. Atatürk'ün bir fotoğrafını ve fotoğrafın üstüne de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısını düşürüyorlar. Daha ne olacak yani? Yani şimdi bu mecliste bakın size bir şey söyleyeyim. Bazı değerler vardır ki onları kimse yadsıyamaz. Kimsesi onları böyle kolay kolay harcayamaz. Atatürk de bizim Türk milletinin ortak değerimizdir, en büyük değerlerimizden biridir. Hele hele Kıbrıs Türk için çok değerlidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde kim isterse olsun Atatürk'ü es geçecek, Atatürk'ü oradan indirecek kimse yok.
Kıbrıs meclis içindeki hiçbir partinin
Yapmaz bunu. Yapmaz bunu. Ha, benim naçizane önerim, o şeyde eksiklik gördüm benim. Doktor Küçünen Rauf Denktaş'ın bir en kısa zaman içerisinde büstlerinin dikilmesi lazım. Meclis önündeki çembere. Bakın meclis önünde bir çember var.
Evet.
İçerisinde şöyle kupa gibi bir şey var.
Evet.
Maskaralık, her türlü estetikten uzak bir şey var orada, böyle bir kap var. Bir zamanlar barış ateşi yakmak için koydular da onu oraya. Maskaralık bir şey. Ne ateş yanar içinde ne bir şey. Orada bir kupa anlamsız bir şekilde durur. Oraya Kıbrıs Türk'ünü bugünlere getiren mücadelenin iki tane değerli önderi Doktor Küçünen Denktaş'ın bir büyük, birer büyük büstünü yerleştirmeleri lazım. Aşağıda da zaten biliyorsunuz hemen aşağıda sivil savunma çemberi dediğimiz çemberde de çünkü meclise çok uzak değildir. At üzerinde Atatürk var zaten.
Atatürk var zaten.
Dolayısıyla bir bütünsellik de e, yaşamış olur. İvedi olarak benim önerim o çembere bir Rauf Denktaş, Doktor Küçük heykeli dikilmesidir. O zaman bütünleşir. Önünde de bir cami, muhteşem güzel bir cami çıkıyor. Her geçtiğimde içime huzur kaplar, içimi huzur doldurur. Muhteşem güzel bir cami çıkıyor ortaya. O da Rum'un gözünün içine dikilecek. Bu topraklara anıtsal bir eser olarak binlerce yıl, beş binlerce yıl gidecektir o cami orada.
İnşallah.
Ee, ve güzel bir şey oldu. Şimdi çünkü bizim hep burada eskiden kalan camilerde ya kiliseden dönmeydi, ya şuydu ya buydu. Şimdi bizim bu vesileyle bir tane Polat Paşa Camii şeyde Mağusa'da biliyorsun. İkincisi işte Hala Sultan Camii, üçüncüsü Suat Günsel Camii, bir de bu cami. Dört tane çok güzel, muhteşem.
Yeni cami.
Ee, efendim?
Yeni. Bu saydığınız hep yeni camiler.
Evet, yeni cami. Bunun yeni cami herhalde Millet Camisi olur adı. Daha adını konum koymadılar ama Millet Bahçesi, Millet Meclisi, Milletin Cumhurbaşkanlığı. Herhalde bu da Millet Camii olur veya başka bir cami. İsmi de verebilirler ama o çok güzel caminin yanına, çok güzel meclisin Cumhurbaşkanlığı binasının yanına anlamlı olur çok. Bir Doktor Küçük Denktaş büstü dikilirse.
Peki.
Birlikte, birlikte ikisinin, hatta üçünün de olabilir. Biliyorsunuz o şey günü, on beş Kasım günü Osman Erek de vardı o ilan edilme sürecinin içerisinde. Hatta üçünün de olabilir. Çok güzel bir şeyleri, büstleri bir bütünlük içerisinde konulabilir.
Peki hocam, çok sağ olun. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Kajun Corner katkılarıyla Soruyorum sona erdi.